Ay, arkadaşlar tamam.
O senin kardeşin.
Yükü indirdik. Şimdi tekrar devlet yoluna geçiyorum. İstikamet Château-Thierry sıfır iki bölgesi.
Buna takılın ya. Yok. Aşkım. Yok öpeyim seni.
Ondan sonra ee, yani size dedim ya, tam da söylediğim gibi denk geldi yani.
Après sept cents mètres, tenez à gauche.
on dakika molaya çekildim, adam geldi portifçi. Gayri yirmi dakikada oyalandım, yükü indirdi, yavaş yavaş çadırı çektim.
Tenez à gauche.
Yapacak bir şey yok, otuz dakikamı mağara yapayım ki. Şimdi rahatım yani, önemli değil. Yarın bile dönsem saatlerim rahat yani. Benim amacım oydu yani. Saat birde randevu var. Şimdi bir saatlik yolum var. on biri kırk üç geçiyor.
Tenez la gauche.
Yaklaşık bire de oradayım inşallah.
Tenez la gauche.
Haydi bakalım, az sonra görüşmek üzere. Müşteriye varayım. Navigasyon seksen kilometre diyor. Köksal Baba'yı izlemeye devam. Haydi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar bir ikinci otuz dakika için durdum şu anda yeni. Ee, acayip yağmur var. Şimdi akşam iftara bir az bir yemeğim kaldı yine de şu karşı tarafta bir fırın gördüm. Oradan bir bir şeyler alayım dedim de kalmamış. Böyle gaskut tarzında bir şeyler almak istedim yine de. Ee, o olmayınca da böyle ufak bir şeyler, yani pan şokola işte bir ufak tefek bir şeyler aldım yine de. Ee, en azından iftarımızı açarız. Yarına da sahurlukta bunları yerim. Böyle. Neredeyik? Château-Thierry'deyik şu anda. sıfır iki bölgesi. Huu, ıslandık ıslandık. Evet, burada otuz dakikamızı yapalım, ondan sonra gideriz inşallah. Huh, ıslandık. Hmm, saat <clears throat> on dakikam kaldı. on dakikam kaldı aşağı yukarı. Heh, on dakikam var.
Acayip yağıyor ya. Yağ, yağdı maşallah. Bugün cuma. Bereketli oldu. Şöyle dursun o zaman. Bunu da bırakalım. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, ben şimdi İtalya için yükledim de. İtalya için yükledik. Ee, bu dosyada çözülecek, depoya vardı mıydı? Yarına dönüyorum. Bugüne saatim yetmez. Yani belli oldu. Yarına döneriz inşallah. Şu yağmuru bakın ya. Islandım ıslandım. Her tarafım ıslandı. Bunları artık az sonra kuruturum. <clears throat> Buradan Troyes istikametini alacağım. Ee, oradan da yani devlet yolundan gideceğim. Yüküm hafif, dokuz, dokuz buçuk ton var yani. on tondan aşağı. Onun için devlet yolundan Troyes'e kadar giderim. Şimdi bir saatimi bir hesap edelim de. Saatimizi bir hesap edelim. Ne kadar kalmış? Bir bakmam lazım. Şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Burada aşağı doğru iniyorsun. En sonunda çalışmayla sürme saati çıkıyor. İkisini de ha, mesela yok değil. Ha, başladığım saat doğru. Ha, çalışma saatle sürme saati e, artı olarak hesaplıyorsun. üç saat elli dakika sürme var. dört saatte çalışma. E, yedi saat elli. yedi saat kırk dokuz tam olarak yani elli dokuz olduğu için e, yedi saat kırk dokuz. yedi saat kırk dokuz mu ya? Kafam şitti geriye bir bari. Bir dakika geriye. Bir şey görmem lazım. Herhalde öyleydi zaten de. Bir dakika. Bir daha tam net olsun ki az sonra yola çıktı mıydı? Ee, tam ona göre <clears throat> hesap ederek tabii şu kadar saatim kaldı diye rahatça yola devam ederiz. Neydi? üç saat elli ve dört saat. Doğru, dört saat. yedi saat elli, yedi saat kırk dokuz. yedi saat kırk dokuz. Tamam. yedi saat kırk dokuz kalmış o zaman. Ee, yok kalmış derim. yedi saat kırk dokuz total olmuş. Yani üç saat yok dört saat on bir dakikam kalmış. yedi saat kırk dokuz. yedi saat kırk dokuz.
Yani evet, dört saat on bir dakikada araba sürerim çalışmayla birlikte total. Ve o beni nereye kadar götürürse artık. <coughs> Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı hafta sonular dilerim. Bugün cuma dedik. Ee, pazartesiye görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Tırcı Hacı elli'den selamlar. Haydi bakalım. Maşallah yağmur peşimizden geliyor ya. <clears throat> Şimdi az bir gırcı yağdı, geriye yağmura geçti. Az sonra Sezan diye bir koy var. Oraya yaklaştım. on on beş dakika sonra orada olurum inşallah. Ya yine de e, yolda bir fırın denk gelirse böyle bir ekmek arası almak istiyorum aslında. Bakayım denk gelirse dururum. Yok denk gelmezse süreceğiz, devam edeceğiz böyle. Devlet yolundayız işte. Sezan, oradan da Troyes istikameti. E, devlet yolu üç yüz yetmiş üçüncü numara. Şu anda oradayım arkadaşlar. Ha, yağmur kesildi, biraz azaldı. Pazartesiye de işim belli oldu arkadaşlar. Şimdi ben bu dorseyi çözeceğim. Depoya döndükten sonra yarın dönüyorum, belli oldu. Ee, oradan da bir boş bir dorse e, takacağım. Ondan bir e, Saint-Vulbas'dan yükleyeceğim. Onu bizim firmaya alan e, firmaya götüreceğim. Yani bizim firmaya satın alan bir e, ana firma var. Villefranche tarafında. Oraya bırakacağım dorseyi yüklü halde. Ondan sonra oradan da bir dorse alacağım. Onu da bizim depoya bırakacağım. Onu da çözeceğim. Ve son olarak bir dorse alacağım depodan. Ee, bizim deponun yanında bir yük yeri var ya, hani deponun yanı ya, ya beş yüz metre yok. Oradan yüklüyoruz bazı Lillebonne için yetmiş altı bölgesi. Le Havre tarafı. Oradan yükleyeceğimişim. Ee, iyi, en azından biraz belki bir mola veririm evde veya direkt giderim, bilmiyorum, bakacağız. Şu andaki program böyle pazartesi için. Ee, pazartesi dördüncü ayın on biri.
Arkadaşlar bir de akşam kameramızı açarız. Şöyle kapatmak için bugünü. Ee, iftarımızı açacağız inşallah. Şöyle bir kısa bir görüntü yaparım sizlere. Haydi bakalım. İftara görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yeni durdum. Burada bir tır parkı var. Çok eskiden belli buralardan yorum düşmezdi yani. Eskiden gelirdim buralardan geçerdim de bayağı oldu gelmeyeli. Uğramayalı bu taraflara. Dedim hem burada yatayım hem e, tır parkı olduğu için paralı olur da bir ekmek arası kaskut alacağım. E, daha iftarımıza daha var. E, bir buçuk saat neye kaldı aşağı yukarı? Sekiz buçuğu bulmuyor da. Aşağı yukarı diyelim. Yağmur kesilmedi daha ya. De ben biraz yatacağım şimdi. Biraz uyuyayım diyorum. Ondan sonra kalkarız. Gider bir kaskutumuzu alırız. Yemeğimizi yeriz. İftarımızı yaparız inşallah. Yorulmuşsun ya. <clears throat> Evet. Arkadaşlar az sonra iftar, iftar, iftarda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar diyeyim. Ee, günümüzü kapatacağız. Şöyle bir kısadan bir video daha yapalım. İftarımızı açacağız az sonra inşallah. Ee, bir, bir saat kadar uyumuşum. Güzel geldi, iyi geldi bana biraz. Acayip rüzgar var. Yağmur biraz kesildi de iyi rüzgar var dışarıda. Ee, şimdi parkta, tır parkında gelmişler dedim en azından bir ekmek arası bana bir şeyler hazırlattırdım yani böyle. Ton ne olur diye zannettim de ton vermedi. Böyle patates kızartması, peynir. Adam kocaman ekmek yaptı ya. Şuna bir bakın hele. Şu ekmeğe. Çorbamızı da hem de karıştıralım. Bu arada kaşığımı <laughs> unuttum. Gayrı şu kaşığıyla idare ediyorum. Kahve kaşığıyla. Ee, çorbam var. Ekmeğe bakın ya. Patates kızartması var içinde. Ondan sonra şu kutunun içinde de ufak az bir şey yemek kalmıştı. Ee, iftarımızı bu şekilde, ya zaten hepsini yemem de kalanını sahurda yesem bile zor biraz da sahurda yerim olmazsa. Ee, ben eskiden bu A beşin üzerinde yirmi dördüncü çıkışta Chaumont-Saint-Dizier çıkışı vardı. Ben bunu çok kullanırdım bu yolu. Bu şu andaki bulunduğum tır parkı ben e, yanlış olmasın belki bir iki kere uğramışımdır şimdiye kadar. E, ondan hatırlıyordum. E, zaten eve dönemeyeceğim belli olduğu için dedim en azından burada durayım. Bir de e, bir iki fırına uğradım, kalmadı. Yani belli bir saatten sonra öyle e, sandviçler ne pek kalmıyor.
Ee, dedim direkt buraya geleyim. E, tır parklarında da avantaj bu. Ekmek arası yapıyorlar size. Çok şükür ya. İftarımızı da biz de bu şekilde yapacağız inşallah. Şu ekmeğe bak ya. Hmm. Peynir koydurtturdum işte. Adamlarda iki üç çeşit peynir varmış herhalde. Hangisini istiyorsun dediler. Allah dedim fark etmez, peynir olsun da. Ben anca yarısını yiyemem bile de. Şu az bir şey böleyim de. Şöyle. Kalanını geri filmden şöyle kapattırayım. Evet arkadaşlar işte ee, haftayı biz böyle kapatacağız inşallah. Bu haftamız da böyle geçti. Ee, pazartesiki programı söylemiştim. Şimdi şu andaki sırtımdaki dorse depoya çözeceğim, bırakacağım depoda. Ee, oradan bir dorse alıp Saint-Vulbas'dan yükleyeceğim pazartesi sabah sekizde. Bizim firmayı satın alan e, firmaya götüreceğim o dorseyi. Oraya çözeceğim. Oradan bir dorse alıp o dorseyi de bizim depoya getireceğim. Yani sabahki program bu. Oradan sonra e, bir dorse alacağım. Boş bir dorse daha. Hemen bizim deponun yanında bir e, yüklediğimiz bir yer var. Le Havre için deminden de söyledim ya. Orayı e, yapacağız inşallah. Bir değişiklik olmasa. İftar vakti de geldi. Çorbanın sıcaklığına da bakamıyorum ya. Ee, iki dakika daha bekleyeyim. yirmi beş geçe normalde bugün burada. Evet, bu haftamız böyle. Çok şükür. Bugün de akşamı ettik. Bakalım. Ama ben yine bir kahve yaparım kendime sahura. Gündüzleri içemiyorum. Ama bu ara kahveyi de azaltmış olduk yani. Ya o da iyi oldu bir, bir nebze ya aslında. Kahveyi de çok iç yok da. Gece kendime güzel bir kahve yaparım inşallah. Tamamdır. Çorba iyi ısındı herhalde. Şöyle bir iki tane de ketçap aldım. Ee, patates kızartmanın üstüne sıkarım şimdi. Evet. Menü bu. Bugünkü menü bu arkadaşlar. Patates kızartmalı, e, peynirli ekmek ve çorba. <laughs> Yeter. Şu şöyle dursun. Ya az daha refleks olarak şey yapacağım yani, patatesi ağzıma atacağım. Bunu diyorum, o daha niyetli olduğumuzu. Şu anda yeni vakit oldu arkadaşlar. Bana müsaade, e, yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Menü bu. Çok şükür bugün menümüz bu. Çorbamız ısındı. Güzelce. Şurada da patatesli ekmek arası peynir var. Şu kutuda da biraz daha yemek daha kalmıştı dünden. Onu ısıtırım. Yeter. Şu kalan ekmeği de herhalde geceye yerim ya, bakalım. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar olsun.
Marka, her şeyin olmuş her marka. Götüremezsin mezara, harca
Arkadaşlar geldik depoya. Otobandan çıkıyoruz. Ha, önümüzde de bir T D F gidiyor. Yeni P H'ı geçti. Günlerden cumartesi dokuz Nisan. Karşıda bizim arkadaş devam ediyor. Biz yine buradan başlamıştık yola. Vay be, geçen sene. İnşallah bu sene de gideriz ya. İskender'le burada buluşmuştuk. <clears throat> Bura Burg şehrin otoban çıkışı yedinci numara arkadaşlar. Şura Burg'a gider. Bizim firmada sol tarafta. Şurada bir fırın var. Evet, haftayı bitirdik bakalım. üç bin kilometre var kontörde. üç bin on iki. Pazartesiden belli. Şimdi bu dorseyi çözeceğim arkadaşlar. Ee, E L dört yüz altmış dokuz numaralı dorseyi takacağım. Dorse boş. Pazartesiye hazırlık yapacağız inşallah. Pazartesi de o dorseyle e, Saint-Vulbas diye bir şehir var. Oradan yükleyeceğim. Onu da işte bizim firmayı satın alan firmaya götüreceğim. Dorseyi oraya çözeceğim. Ee, oradan da bir dorse alıp onu da bizim depoya getireceğim. Ve sonra hani size demiştim ya, bizim depoya yakın bir yerden yükleyeceğim. Orayı da göstereyim size. Yakınlığını görün yani. Yalan söylemiyorum yani.
Ankara kalmaz sana vur kafanı
Şurada sol tarafta bizim firma. Burası bizim firma T D F. Dorseler burada görüyorsunuz. Burası e, Oynax Ambörü Pondan şehrinin e, yol istikameti. Nereden yükleyeceğiz? Bakın firmayı gördünüz. Burada soldaydı. Şu soldan geleceğim ben. E, karşı tarafa, sağ tarafa gideceğim. Hemen şurada arkadaşlar. Şu sol ileriye dönüp oradan sola dönüyorsun. Hemen şu binanın arkasında. Yakın yani. Bir değişiklik olmazsa oradan da yükleyeceğiz bakalım. Şimdi bir mazotumuzu alalım. Mazot derim yani. Yakıtımızı dolduralım. Hazır olsun. Herkese iyi hafta sonuları inşallah. Kendinize iyi bakın. Tırcı Hacı elli'den selamlar. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Geldik gari. Aa, o zaman ben dorseyi çözüm. Bu arkadaş yeni geldiğine göre ben dorseyi çözüm. Ondan sonra şey yaparız. E L bu arada dorsemizi de arayalım. Şu bir yere çözelim. Haydi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı hafta sonları herkese.